Yerel Yayın Birliği Derneği Elazığ Şubesi ilk genel kurulunu gerçekleştirdi. Başkanlığa Ümit Albayrak seçildi. Yerel Yayın Birliği Derneği, Türkiye'de birçok ilin ardından Elazığ'da da şube kuruluşunu gerçekleştirip ilk genel kurulunu tamamladı. Divan heyetinin seçiminin ardından tek listeyle gerçekleşen genel kurulda Ümit Albayrak Yerel Yayın Birliği Derneği Elazığ Şubesi Başkanlığı'na seçildi.
Genel merkezi Ankara'da olan Yerel Yayın Birliği Derneği, Edirne, Eskişehir, Erzurum, Kütahya ve Adana illerinin ardından Elazığ Şubesi için kuruluş yetkisini bizlere verdi.
Yerel Yayın Birliği Derneği Elazığ Şube Başkanı Ümit Albayrak, proje odaklı çalışmalarla meslektaşlarımıza katkı sunabilmek için bu yola girmiş bulunmaktayız ifadelerini kullandı.
Özellikle son yasal düzenlemelerle mevcut yayın organlarının yanı sıra yasal bir statü kazanan internet haber siteleri de bu birliğin bir parçası olarak sahada yerini almıştır. Televizyonlar, gazeteler, haber siteleri, dergiler, radyolar ve birçok yayın organı aktif çalışmalarla vatandaşları habere ulaştırmakta, ekonomik anlamda çoğu zaman fedakarlık yaparak kesintisiz bir şekilde yayın yapmaktadırlar. İşte Yerel Yayın Birliği Derneği olarak bizler bu birlikteliğe katkı sunabilmek, proje odaklı çalışmalarla meslektaşlarımıza katkı sunabilmek için bu yola girmiş bulunmaktayız.